Merhabalar. 18 Mart 1915 günü İngiliz Irresistible ve Ocean ile Fransız Bouvet batmış, İngiliz Inflexible ile Fransız Suffren ve Galeote savaş dışı kalmış. Müttefikler Boğaz'ı geçerek İstanbul'u ele geçirme planlarını 25 Nisan'da başlayacak kara muharebelerini ertelemek zorunda kalmışlardı. Çanakkale Deniz Zaferi'nin kazanıldığı ve Nusret'in tarihe geçen bu harekatı için 1923 yılında Bahriye Nazırı Churchill bunları diyecekti. Bugün dünya denizlerinde görev yapmakta olan 5000'i aşkın savaş gemisinden hiçbiri Nusret ve onun döktüğü mayınlar kadar harbin gidişine ve düşmanın geleceğine etkili olacak bir başarı gösterememiştir. 18 Mart 1915 günü kazanılan başarıda büyük pay sahibi olan Nusret, 1918'de bir süre İstanbul'da demirli kalmış, 1926-1927 yıllarında Gölcük Tersanesi tarafından yeniden donatılarak bir süre daha donanmaya hizmet etmiştir. Geminin ismi 1937 yılında pek anlamsız bir şekilde Yardım olarak değiştirilmiş, 1939 yılında ise gemi tekrar Nusret olarak adlandırılmıştır. 1955 yılında aktif görevden alınan Nusret'in önceleri müze olması düşünülmüşse de sonra bu fikirden vazgeçilmiştir. Günümüzde pek çok kişi Yavuz, Hamidiye veya Nusret'in diğer ülkelerde olduğu gibi mutlaka müze yapılması gerektiğini savunur ve bu nedenle de dönemin yönetici ve komutanlarını bilinçsizlik ve tarihi saygı duymamakla suçlar. Tabii ki her dönemi kendi koşullarında yargılamak gerekir. Maddi olanaklar ve diğer imkansızlıklar nedeniyle bu kararlar alınmış olabilir. Yavuz'u büyüklüğü nedeniyle günümüzde dahi müze olarak idame etmek oldukça zordur. Hamidiye'yi de bir dereceye kadar kabul edebilirim. Ama tarihi değiştirmiş ufacık Nusret'in müze olarak muhafaza edilmemiş olmasının hiçbir mazeretini geçerli ve makbul kabul etmek imkansızdır. Dönemin yönetici ve komutanlarının yeterli tarih bilincine sahip olmadıklarını burada söylemek isterim.
1962 yılında özel bir şirkete satılan Nusret, 1962-66 yılları arasında kuru yük gemisi olarak kullanılmıştır. Yapılan tadilatlardan dolayı geminin orijinal formu tamamen değişmiştir. 1990 yılında Mersin Limanı'nda batan Nusret gemisi daha sonra kurtarılarak 2008 yılında Tarsus Belediyesi'nce Tarsus'taki Çanakkale Parkı'nda sergilenmeye başlanmıştır. Yaklaşık yarım asır sonra Türk Deniz Kuvvetleri zamanında yapılmış olan hatanın telafi edilebilmesi maksadıyla orijinaline tamamen sadık kalınarak Nusret'i adeta yeniden doğmasını sağlamıştır. Gölcük Tersanesi Komutanlığı tarafından inşa edilen geminin müzecilik açısından donatılma görevi ise İstanbul Deniz Müzesi Komutanlığı'na verilmiştir. 2009 yılında İstanbul Deniz Müzesi Deniz Tarihi Arşivinde yapılan çalışmalar, Nusret gemisinin Almanya'dan teslim alınan demirbaşlarını kapsayan malzeme demirbaş defteri bulunmuştur. Bu defterde gemide mevcut filikalardan el aletlerine kadar çok detaylı listelerin yer alması müze olarak geminin donatılmasında çok faydalı olmuş ve malzeme envanteri bu defterler alınarak, esas alınarak oluşturulmuştur. Gölcük Tersanesi'ndeki inşasını mütakip TCG Nusret gemisi Çanakkale'ye kendi makinelerine intikal etmiş, 18 Mart 2011 tarihinde Çanakkale'de yapılan bir tören ile halkın ziyaretine. Geminin bazı bölmeleri ziyaretçilere Çanakkale Savaşları ve Nusret'in Mayın Harekatı hakkında daha geniş bilgi verilebilmesi açısından sergi ve konferans odası olarak düzenlenmiştir. Gemide Çanakkale Savaşları dijital sunum teknikleri kullanılarak ziyaretçilere sunulmaktadır. Çanakkale Savaşları'nda önemli zaferler elde etmiş olan gemilerimizin maketleri de burada sergilenmektedir. Bu fotoğrafta Sultanhisar torpido botunu ve onunla ilgili belgeleri görmekteyiz. Aynı şekilde HMS Goliath zırhlısını batıran Muavin-i Milliye Torpido Muhribimizin bir maketi, yağlı boya bir tablo ve gemi jurnali burada sergilenmektedir. Aynı şekilde dokunmatik ekranlarda Çanakkale Savaşları ile ilgili her türlü bilgi yer almaktadır. Bu fotoğrafta da Nusret'in isim verilmesiyle ilgili tarihi bir arşiv belgesini görmektesiniz.
Geminin subay salonundan görüntüler. Burada iki subayın burada oturması yine canlandırılmış. Yine subay salonundan başka bir görüntü. Burası komutan kamarası. Yine dönemin mefruşatına uygun olarak bu kamarada canlandırılmıştır. Gemi revirini görmektesiniz. Yine aynı şekilde duvarlarda, alabandalarda o dönemki o eski Türkçe yazılı sıhhiye panoları yer almıştır. Aynı şekilde o dönemde kullanılmış olan yine sıhhiye malzemeleri revirde sergilenmektedir. Gemi aşçıhanesini burada görmektesiniz. O dönemde kullanılan tabii tencereler, fırın ve diğer kaplar burada görüntülenmektedir. Yine aynı şekilde aşçıhanede bir de aşçı canlandırması yapılmıştır. Erat mangasını görmektesiniz. Burada yine Erat mangasında yatmakta olan, dinlenmekte olan bir asker canlandırılmıştır. Aynı şekilde bir Erat salonu canlandırması. Burada iki tane asker ellerinde kitaplar burada vakit geçiriyorlar. Aynı şekilde Erat mangası alabandalarında da demirli mayınlarla ilgili orijinal eski Türkçe yazılı bir eğitim panosunu yine görmektesiniz. Demirli mayın nasıl atılır, nasıl çalışır şeklinde bu panoda tarif ediliyor. Yine buradaki gördüğünüz askerin arkasında duvarda bir gemici bağları panosu var. Yine eski Türkçe yazılı orijinal bir o dönemde kullanılan pano. Evet, Erat salonunda mangasında bir tüfeklik, üzerinde bir cephane sandığı ve aynı şekilde bir hamakları burada yine görmektesiniz. Yine Erat mangasından başka bir köşe, hamaklar, halat usturmaçalar, bir el tulumbası yine burada yer almaktadır. Gördüğünüz gibi zincirlerle bağlı hamaklar gerektiğinde tabii bunlar rahatlıkla sökülebilmektedir. Evet, köprü üstü burada görmektesiniz. Köprü üstü de yine o dönemin sistemlerine, cihazlarına uygun olarak donatılmıştır. Örneğin burada bir Çanakkale Boğazı mayın hatları yine eski Türkçe yazılı o dönem kullanılmış olan burada yer alıyor. Tabii ki o dönemde en kritik şey mayın hatları nerede? Çünkü bu gemilerde sonuçta gidip o hatlarda hassas olarak çalışıp yeni mayın hatları döşüyorlardı. Burada makine telgrafını, dümen dolabını görüyorsunuz. Aslında buradakiler tamamen seyir bir müzecilik maksadıyla, sergi maksadıyla kullanılmakta olan cihazlar ya da objeler diyebiliriz. Bu ve tamamen müze ziyaretçileri için tasarlanmıştır. Ama gemi seyre kalktığı zaman bu sistemler kaldırılıyor. Yani bunları panolara ya da O üzerinde bulunduğu ahşap masalar kaldırılıyor. Altından modern cihazlar, göstergeler ve kumandalar çıkıyor. Onlar kullanılarak gemi seyir yapabiliyor. Burada yine harita masasını görmektesiniz. Üzerinde yine bir sekstant, bir paralel yine burada yer almakta. Köprü üstünde yine kronometreleri görmektesiniz. Ayrıca gemi o zamanki bir gemi fenerleri panosu, silyon fenerlerini, başkıç fenerleri, aynı şekilde bordo fenerlerini gösteren bir basit bir pano. Yine bir barometre, termometre seti o dönemde kullanılan. Köprü üstünden başüstünün görünüşü. İskele kırlangıç ve gemi isim levhası. Burası filika güvertesi. Yine aynı şekilde makine dairesinin kaportalarını, lumbuzlarını, manikaları görmektesiniz burada. Gemide bir adet 3 çifte, diğeri 4 çifte gemi filikaları var. Ahşaptan hakikaten oldukça güzel işçilikle yapılmış filikalar diyebilirim. Başka bir görüntü yine filika güvertesinden. Sancak kuçamızlıktan bakış, geminin görünüşü. Ana güverteden başka bir görünüş, başa doğru bakılıyor burada tabii. Evet, burada da kıç üstünde demirli mayın var. 12 adet mayın burada bulunmakta. Tabii replikası hakiki mayın değil ama hakiki ölçülerde ve boyutlar şeylerde şekilde diyebilirim. Burada tabii güvertede normalde raylar olması lazım. Bu raylar daha devam ediyor. Ancak bunlar suni olarak rayların tamamı döşenmedi. Çünkü ziyaretçiler gemi içinde burada dolaştıkları zaman bu raylara takılarak hepsi düşeceklerdir. Bu da müzeyi gezen insanlar için büyük bir tehlike oluşturacaktır. O yüzden buradaki raylar kaldırılmıştır. Ziyaretçiler daha rahat dolaşsınlar diye. Gördüğünüz gibi 12 adet mayın burada yer almakta. Evet, bütün gemilerde, donanma gemilerinde bulunur. İlk subay personeli geminin muhakkak subay salonunda bulunur. Aynı şekilde astsubay salonunda da ilk astsubay personeli yine bir levhası donanmada bir gelenek olarak bulunmaktadır. Aynı şekilde yan tarafta da yine Nusret gemisinde komutanlık yapan gemi komutanlarının listesini hizmet dışına çıkana kadar görmektesiniz. Buradaki plakette bu Nusret Müze geminin sergi tasarımını yapan İstanbul Deniz Müzesi personeli ve Çanakkale Deniz Müzesi personelini burada isimleri yer almakta. Yani küratör ekibi diyebiliriz başka bir deyişle.
Evet, Nusret gemisini 2011 yılında hizmete alındıktan sonra 2015 yılında bir daha ziyaret etme şansını bulmuştum. O zamanki ikinci komutanı gemi komutanı olmuştu. Onunla birlikte hatıra fotoğrafları çekmiştik o günün anısına. Nusret Müze Gemi halen Çanakkale Deniz Müzesi Komutanlığı'na bağlı olarak ziyarete açıktır. Belirli günlerde liman ziyaretleri de yaparak Türk halkına Çanakkale Deniz Savaşı destanının anlatılması ve yeni nesillere bu mirasın aktarılması görevini başarıyla sürdürmektedir. Sunumla ilgili sorularınız olduğu takdirde e-posta adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Lütfen Mavi Vatan Akademi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlginiz için teşekkürler.